8. Efendim. Ne yap daha? Oğlum canlı yayına girdim. Ben nasıl soba yapayım şimdi? 4, 8, 10, 9, 10, 11 tane lazım. Mami.
Tamam. Bir şey yap.
11 tane lazım. Ben mi yapayım?
Ben bir çanta yapmam lazım abi, bir dakika.
Sen yak daha oğlum, ben duş aldım ya. Yeni duş aldım hadi.
Lan ben de yeni duş aldım.
Yeni duş mu aldın?
Evet.
Aldın mı duş mu?
2 dakika önce aldım.
Ha, aldım. Neyse sigaramı içeyim de ondan sonra.
Allah razı olsun ya.
Dedi bana elmas lazım. 11 tane. Bende kaç tane var biliyor musun? 2 burada var. Mami şey yapsana. Komut bloğuyla şu yağmuru komple kapatsana ya.
Ben onu bilmiyorum işte.
Ben biliyorum da ben yapamıyorum galiba. Ya, dün yaptım.
O yapabilirim.
Şu hani sol tarafta sürekli şey yapıyor ya. Hadi ben yapmak istiyorum.
Kılıç buldum lan.
Neydi o? Sürekli şey diyor ya. Neydi o ya? Kaç elmas? 11. 11, 11, 11. 11 elmas diyor oraya.
Köylü zombi buldum. Öldüreyim mi?
Bende toplam 3 tane var.
Köylü yavru zombi buldum.
8 tane versen yeter. Varsın. Tamam, teşekkürler. Şimdi A diyeceğiz. Buna da A diyeceğiz. A diyeceğiz.
Bak zombi yürü git.
A. Bunu da A diyeceğiz.
Benim köpeğim Twilight Forest'ta kaldı galiba.
Bundan lazım, bundan lazım. Çubuk yok. A, çubuğum var mı benim? Odun varmış. Yeter. O da yeter. Aa, taş lazım mı? Lazım. Lazım. Taş da lazım. Biraz daha alayım. Demir lazım. Onu aldım. Bunu aldım. <clears throat> Evet, bura orta ev. İstersen kendine yapmak istiyorsan yapabilirsin. Ya oğlum. Şöyle işte.
Kaktüs var mı abi sende?
Kaktüs var olması lazımdı. Çantalarda vardır baksana. Ya da ben bakayım dur. Burada çantada da olabilir. Şeyde, sandıkta. Sandıkta kaktüs yok.
Pis de öldü.
Çantaya bakayım. Çantada da kaktüs yok. Ne oldu ki? Gerçi kaktüse de ihtiyacımız var ha.
Bize kaktüs de lazım abi. Hop. Bir tane yap. Hatta bundan bayağı bol bol yapalım. 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3 tane yaptık. Şimdi, yanlış yaptım. Bundan yapacağız. 1. Nerede o? 2. Tamam.
Mor.
Şimdi demirden yapacağız. 1, 2. Tamam. Bir tane bundan yaptık. İki tane de bundan yapacağız. Abo, bayağı lazım mı? Dur bakayım. Dur.
Map'i nereden açıyorduk ya?
Map'i mi? Açıyorduk bir yerden bilmiyorum ki.
Evet.
9 tane yap. 4 tane. Hatta bundan bolca yap. 7 tane. 1, 2, 3, 4. 4. Yok, 4 tane değil. 1, 2. Tamam. Şimdi şundan yapacağız. Altınım nerede benim? Altınım burada. Şundan yap. 1, 2,
Ben kaktüs bulmam lazım.
3, 4. Tamam. Şimdi elmas yapacağız. 1, 2. Bu tamam. 3 tane daha şuradan lazım galiba. Şimdi 1, 2, 3. Hop. Galiba tamam oldu ya. Bir tane X yapacağız. Çubuk yok galiba. Çubuk nerede? Çubuk yok mu? Huş ağacı tahtası yaptık. Bir tane pickaxe yapalım. Tamam, quarry'yi ya yapamadım. Kızıl taş lazım. Kızıl taşımız var mı hiç elimizde ya? Şeyde görmüştüm sanki. Dur, şurada gördüm sanki. Yok, burada değilmiş lan. Evet, quarry yapıyorum. Hazır mısınız? Diyeceğim de. Evet. 3, 2, 1. Bam. Quarry'yi yaptık. Şimdi 2 tane şöyle.
Bir tane şöyle. Hatta bir tane daha lazım ondan. Hop. Yaptım. Hop. Bir tane daha yaptım. Tamam. Her şey hazır ve nazır. Bunları bırakayım. Şunu bırakayım. Şunlar lazım olacak. Şimdi aşağıda biraz daha yapacağız. Bunu da alayım. Ne lazım? Başka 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 başka. Lazım. Biraz da demir lazım aslında. Ama demir lazım mıydı ya? Neyse dur. Ayarlayacağız şimdi. Bak ilk makinemizi yaptık. Dedi. Sen bak.
Vein Miner elimle bile çalışıyor la. Elimle bir tane ağacı kırabiliyor.
He, çalışıyor. Ama canından götürebilir.
Yo.
Şunu bir şuraya yap. Hatta bunu yapalım direkt. Evet. Fabrikamızın temellerini atıyorum. Hazır mısınız?
Hazırım.
Bulut Bey'i kim attı lan buraya? Bak. Evet. Şimdi
Lan!
bunun altında inşallah lav yoktur ya.
Burada çiçek varmış.
Şunun altında lav var sanki ha. Bu tarafa yapmayalım o zaman, dur.
Olabilir.
1
Ben çöl aramaya çıktım. Çöl bulursam çok güzel olur.
2. Buradan şöyle gitsin.
Level C5 bak iyi açıldım.
Şöyle 3 ve 4. Güzel oldu. Şimdi hiç elleme orayı, kırma. Bam.
Shaping the world.
Meşaleleri toplayayım.
Shaping the...
Bunlar lazım olacak. Onu da getirsene bana. Aşağıdaydı abi. Tamam. Şimdi bir kömür jeneratörü yapmamız lazım.
Kömür jeneratörü. Kömür motoru muydu? Öyle bir şeydi. Onu yapmak basit aslında da biraz demir gerekiyor. Sende demir var mı Teddy? Tamam. 16 tane demir şeyi var. Şuradan bir tane fırın yapayım. Yok yok. Dur şimdi bir şuradan bir şey yapalım. Fırınımızı koyalım. Demirleri pişirsin. Peki demir cevheri var mı üstünde pişecek? Varsa getir abi buraya koy da. Bunlar lazım olacak çünkü. Yukarıya bir çıkayım bakayım. Demir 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 demir. Yok. Aa ben bir abimin sobasını yakayım da geleyim la. Geliyorum hemen. Uy. Dondum ya la.
Hayda.
Hayda. Çocuk AFK mı kalmış lan bu? Bakın demir var mı burada? Yok gibi de var gibi de.
Ben de şu tarafı gördüm. Ben normal dünyada dungeon buldum abi.
He.
Evet. Bunda bir sürü yer var.
He. Aa yaptın mı? Tamam, kaç tane yaptın? Bir tane mi yaptın? Şey ondan 1, 2, 3, 4 tane yapılması lazım. Sende can var, kaç tane var acaba? Kaç tane var, kaç tane? Ben şurada pişireyim dedim. 7 tane mi? 7 tane <clears throat> yetmeyebilir. Çünkü boru yapacağız. O borularla getireceğiz şeyi, itemları. O borular da şeyden yapılıyor. İki tane elmas, şey elmas demişim. İki tane altın, bir tane cam, 8 tane boru yapıyor. Şakir, sen yaptın. Ha, iyi. Abi kömür şeylerinden 4 tane oldu. Kaç lazım? 4 tane lazım zaten. Tamam. Onu bana ver, ben bir yerleştireyim onu. Sen şey yapsana. Kızıltaş motoru, kızıltaş motoru. Onları bana ver.
Köylünün elinde büyülü ekmek var lan.
Şunlardan birkaç tane alacağım. 4 tane. Bir tane şöyle yapayım. Yapayım. Şalter yapayım 4 tane. Tamam. Ben gidiyorum oraya. Kızıltaş motoru mu istiyorsun? Evet. Bir tane yeter.
1, 2, 3.
Bunda düzgün bir kılıç çıktı. Lootpack'in içinde.
Burası çok sıkıntı. Neyse. 1, 2, şöyle yapsam. Şöyle bunu. 2, 3 ve 4. Cam varsa camı da getir de onu yaptıktan sonra. Gerçi onu sen yapana kadar ben giderek yaparım. Bunu şekillendirip şekillendireceğiz. Cam alıp geleyim. Cam. Hop. 17 burada. 15 burada. Bize var ya bol bol kömür lazım. Bol bol kömür. Kömür şeyi de yapacağız tabi. Kömür jeneratörü de yapacağız. Kömür jeneratörünü de zaten modlu değil, hani biz kendimiz yapacağız. Kömür üreteceğiz orada. Ver bakayım. Bana bir tane de şey lazım.
Bir dakika sakin ol ya.
Başka odun bulabilir misin bana? Odun. Odun lazım.
Bir tane daha vursana. Aa, sarı torba çıktı.
Attın mı? Tamam. Şimdi bir tane şöyle yap. Bir tane daha şalter. Gel. Ha bir de şey. Dur. Elmas lazım gene ya. Tüh. Şu büyük sandıktan yapsaydık çok güzel olacaktı. Bir tane büyük sandık yapmamız lazım böyle. Multipack chest. 1.15 değil Eymen. 1.12.2. Modlu.
Kim gelmiş?
4 tane lazım Eymen. Eymen'e gel. Yok mu? 4 tane.
Rotate.
Yoksa şey yapabilirim. Şuradan Crafting'den obsidyen hali nice yap. Eyvallah tamam. Bir tane fazla atmışım lan. Hah.
Şimdi sandık yapayım. Ha, dur. 1, 2, 3, 4. Hop. Multipack. Şöyle yaparsak. Bunu da şöyle yapalım. Hoppa. Gel. Obsidian hali nice yapın. Nice. O ne demek oğlum? Öyle bir söyledi ki. Şimdi şuraya bir alan açayım ufaktan. Abi kazmam mı versene? Kazmam mı var? Bende kazman yok lan. Elimdeki mi? Elimdekini ben buldum. Servet 3. Yok da Servet 3 diye bir şey yok ki. Bende yok.
Lan bunun burada ne işi var? Bizim totemi adam var lan burada.
Bunu şöyle koyacağız. Şunu alttan kıracağız abi. Tamam.
Totemci reis var burada. Totemci reis ne alaka?
Şöyle bir abi modda pixel yok. Oo, burası suymuş lan. Yapabilir miyiz acaba? Şöyle dur bakayım. Tamam. Allah Allah. Hoppa. Çık abi. Çık. Sonra şöyle dümdüz gideceğiz.
Şaka gibi.
Sonra üstünü kapatacağız. Yavaş yavaş bana vurma. Ha kas.
Yavaş da var.
<laughs>
<laughs>
Kas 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 kas. Oğlum yeri gazma lan. O şeye kadar git. Makineye kadar git. Tamam dur orada. Dur orada. Abo patlayacak. Tamam. Şimdi oradan aynen makineye doğru gel. Eyvallah hemen sağ olasın. Şimdi bak şimdi ne yapacağız?
Aa patlayacak. Orospu çocuğu ya. Tövbe tövbe estağfurullah. Küfür ettikten sonra ben tövbe tövbe. <clears throat> Şimdi bunu böyle koyuyoruz. Böyle getiriyoruz. Aa dur olmadı. Şunu şuradan kıracağım. Şunu şöyle kıracağım. Şunu şöyle bir tane kırayım.
Allah kahretsin.
Şöyle abi güzel kazman varsa versene. Yok ki bende. Olsa canı sağ olsun.
Sen eksiktin Creeper arkadan geldi.
O zaman şöyle kıralım. Şimdi. Nerede o? Ne burada? Hop hop. İndir aşağıya. Şöyle yap. Şöyle yap. Şöyle tamam.